Senden nefret ediyorum. Senin kızın olmaktan da nefret ediyorum. Merhaba. Handan. Aa, <laughs> meşhur Kenan Baran'ın eşi sizsiniz demek.
Benden günah gitti.
Sevda Hanım, babanızın güç zehirlenmesini biz onurumuzla, gururumuzla ve kaygılarımızla ödüyoruz. Kenan Baran'a her şeyi anlatacağım.
Bugün ne yaptıysam sıfırdan alnımın teriyle bugünlere getirdiğim bir hayatım. Beni yıkmak o kadar kolay değil.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, bugün Kral Kaybederse yeni bölüm fragman ve tanıtımı vardı. Yani yeni bölümü vardı. İzleyenler bilir. Ben izlemedim. Zaten izlemeye de çok da vaktim yok benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey Kenan Baran üzerine dönen, kral ya, kralın üzerine dönen bir oyun. Ve bu oyunun tamamen açıklayıcı, yani şeyi açıkçası şunu söylemek istiyor. Her şey zenginlik diyor. Adamın etrafında dönen bir sürü kadın ve adamın eşi bile genç. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar, her şey zenginlik diyor. İnsanlık diye bir şey yok. Fakirliğin hiçbir şekilde bir gideri yok. Sadece zenginlik üzerine kurulmuş bir hikaye. Lanet olsun bu dünyanın sistemine, Türkiye'nin de sistemine, zenginlik sistemine de. Yani fakir olan da insan değil mi kardeşim? Ne diyeyim ki, ben böyle sinirlendim. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olun. Hoşçakalın.